Herkese merhaba arkadaşlar. Savaş Yıldızı oyunuyla yine karşınızdayım. Ee, en son hatırladığım kadarıyla galiba tank çekmiştim. Ee, hatta durun şöyle gösterelim. E, nerede lan? Ha bak burada tanklarımızdan vardı. Aynen bu tanklarımızdan çekmiştik. E, bugün arkadaşlar uçak, Rus uçaklarına bir merak sardım. Hani bir aralaştım. Bir biraz seviye kastım falan. Güzel yani, hoşuma gitti. İşte bugün size de göstermek istedim. Hani eğlenceli. E, uçaklardan biraz kastıktan sonra arkadaşlar gemiyi de göstereceğim. Hani gemiye de nasıl girildiğini falan göstereceğim. Ama ilk önce biraz uçak kasmamız gerekiyor. O yüzden başlayalım. Evet. E, arkadaşlar e, oyun ilk zamanlar çıktı. Ben daha bu oyun yeni çıktığı zaman da oynamaya başlamıştım. Yani çok ilk çıkan oyuncularla birlikte başladım ben bu oyuna. Arkadaşlar ilk başta mesela oyuna girdiğiniz zaman ortalama bir buçuk bir dakika arası bekliyordunuz e, oyuna girebilmeniz için. Şimdi arkadaşlar e, günden güne su, tek sunucu olduğu için Türk, e, Avrupa, işte Rus, Alman, Amerikan fark et, ayırmadıkları için e, günden güne oyuncu sayısı artıyor ve artık yani böyle tıkladıktan sonra on saniye içinde oyuna giriyorsunuz. Yani max süre benim için öyle, yani şu an oynadığım son kaç yani yüzlerce oyundan beri böyle, yani böyle giriyorum. E, arkadaşlar şimdi görevimiz neymiş? elli sekiz tane yer hedefi var. Bizde niye elli yedi lan? Hakem taraf tutuyor şerefsiz. İbine. Puşt. İşte her neyse. E, bu ne diyordum lan ben? Ha aynen. E, günden güne oyun popülerliği arttığı için oyuncu sayısı da artıyor. Yani oyuna girme süreniz e, düşüyor ve de bu da oyundan alacağınız zevki arttırıyor. Çünkü hani bir şey yaparken çok beklemek, yani beklemek insandaki moral düşüklüğü oluyor. Bu nasıl oyun diyor. Yani oyuna daha girmeden başlamadan soğumanıza sebep olabiliyor. Bunu birkaç oyunda yaşadım ben. Şu pezevenge gidek mi lan? Abi bu sis ne ya? Ha, gitti. Abi ikiye tek ayıp lan. Ayıp lan. E, arkadaşlar C'ye basılı tuttuğunuz zaman e, fareyle sağ solunuza bakabilirsiniz. Hiçbir şekilde komut değişikliği olmadan ve ben şunlara gitmek istiyorum ama gidemiyorum. İyi gidiyorlar. Yani iyi kaçıyor şerefsiz. Lan bana doğru kaç, bana doğru. Sniper T S. Wow. Öldürdüler mi lan? Öldürme. Ha, bana doğru geliyor. Adamsın. Gel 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 bana doğru gel. Şimdi öyle bir adam seçmem lazım ki. İlk önce hangisi? Wow. Çarpışıyorum diye korktum lan bir an adamdan. Aha bu ip ne ne? Ne oluyor oğlum? Abi pilot ivmeyi kontrol edemiyor mu dedi. Bana mı öyle geliyor? Lan bu adam vardı benim daha temin arkamda. Oo ne kadar güzel yer lan. Aha şurada. Kardeş tamam kurtaracağım seni söz. Bir kere inandık biz bu yola çıktık. Şu, lan nereye kayboldu bunlar? Abi adam kaçıyor ama ben adamı kurtaramıyorum ya. Dur. E, kırk altıya kırk dokuz diyor, biz öndeyiz. Şimdi dur.
Geldim kardeş. Sıkıntı yok. Sen düz uç. Ben sıçacağım bunların ağzına. Abi böyle yan dönüyorlar ya, benim en sevdiğim uçuş şekli kanka. Yani var ya, direkt öldürebiliyorum, hiç sıkıntı yok. Ulan duman çıkıyor ipne de hala uçuyor ya. Abi uçak dönmüyor yalnız ha, onu fark ettim. Kaza yapabilirim yani her an. Ulan sen ölü bir adamsın, bunu biliyorsun değil mi? Ulan var ya, gel buraya. Adamı yırttı yalnız. Takla atsaydı benim üstüme çıkardı salak ama yapmadı. Herhalde biraz acemi. Abi uçak dönmüyor ya. Lan ben yanlış uçağı aldım biliyorum değil mi ya? Aynen. İşte arkadaşlar dediğim gibi oyun çok güzel bir oyun. Hani efektlerini falan bilmiyorum, görüyorsunuz siz de. Lan. Şerefsiz kamikaze yapacaktı. Herhalde denk getiremedi ve ben dağa çarpacağım şu an. Değil. Nerede lan bu? Allah Allah. Ama yanlış adama çarpıyor çünkü ben yani biz World of Warplanes'ta oynamış bir adamız yani. İsmini ne kadar söyleyemesem de. Mükemmel virajlarla. Hii, ananı satayım lan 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 lan. Şuradan şöyle aralara gireyim. O adam beni istese de takip edemez. Çünkü niye? Niye dersiniz? Ben onun motorunu biraz hasarladım. Bir yerden sonra bozulacak onun motoru, biliyor musunuz? Oyunda gerçeklik payı o yüzden güzel biraz. O yüzden seviyorum yani. Ama dur, adamdan hala kurtulamadım. Adam kıçımda mı? Çıktı mı? Çıktı mı? Çıktı mı? Çıktı mı? Çıktı mı? Çıktı galiba. Kurtuldu, geliyor. Bakalım geliyor. Vallahi geliyor. Abi dur ya. Nerede lan? Aha buldum. Gel buraya lan. Dur bizimkilerin arasına dalayım, belki şey yapar. O değil de daha ne bir yer imha ettik ne bir uçak öldürdük. Aha dur, bu uçak bana doğru dönüyor. La bu ufak ya. Abi bunlar da çok iyi manevra yapıyor ya. Aha salak öldü lan. Aha döndü geliyor. Gel lan buraya. Bam! Topla topla topla. Kanadı vurduk ama düzeldi. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Devam, relax. Ha iyi, bir uçak öldürdük. Aha şurada iki kişi var. Oğlum zaten öleceğiz diyoruz. Dalak mı lan yoksa şu ya... Ne oluyor lan? He, yerde yere hedefleri var. otuz beşe otuz altı gidiyoruz. Biraz yere hedef öldürelim. E, sayıyı biraz düşürelim ki kazanma avantajımız artsın hani. Oha ona lan. O değil de bunlar beni öldürür ha. Demedi demeyin.
yirmi dokuz. Lan tutukluk. Ha, cephane tükendi. Wow, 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 wow. O değil, fazla manevra yapmak istemiyorum çünkü kanat hasarlı. Kopuyor ondan sonra, bir de onunla uğraş. Çek kanat uçmaya çalışıyorum. Çarpık çarpık. otuz bir. Aha dur, bir adam geldi. Gel lan buraya. Lan dedim, aha çarptı bana salak. Ama çarpmadı. Dön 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 dön. İşte böyle. Abi şöyle şöyle yukarılara doğru tırmanıyorlar. En sevdiklerim. Öldürmesi de en kolay oluyor var ya. O değil de benim uçağın motoru taşıyacak mı ama lan. Lan bak bu bize kaza yaptıracak ha. O değil de ben yanlış uçağı aldım. Adamın motorundan yağ geliyor. Bu kadar basit. Gördünüz mü? Yani e, bazen mesela oyun sana diyor ki oyunun verdiği taktikler yanlış. Tabii yanında ben varsam kalk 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 öldük. Allahu Ekber. Olsun, iki kişi öldürdük. O yönden biraz avantajlıyım. Ve benim sevdiğim uçağım nerede lan o? Nerede? Te bu galiba. Bu muydu lan? Yoksa bu muydu? Bu muydu? Bilmiyorum. İkisinden biriydi. Yok lan, üç tane uçak var. Her neyse. Yok lan, bu benim yeni açtığım uçak. Ama bu iyi bak. Bu ufak. E, kanatları bunun biraz ufak. O yönden birazcık iyi manevra yapma şeyim var. Özelliğim var. İki yer öldürmüşüz. La bu değildi ya. Bu benim yeni açtığım uçak. on altıya yirmi gidiyoruz. Kazanacağız gibi. Lan bir uçak daha öldürürsek bence yaparız. Gerisi kolay. Şuna mı gitsem lan? Aha. Orada yere de, yere de, yer, yer, yer. Abi bugün bende bir şey var. Konuşamıyorum ya. Abi bugün yoruldum biliyor musun biraz? Okuldu, vizelerdi falan derken bitti, eve geldim. Evden de çıktım, işe gittim ondan sonra. Ne oluyor lan buna? <gasps> Ananı dedim, aha çarpıştık. Böldü lan. O neydi lan? Önünden bir şey geçti. O da düştü. Abi beni gören çakılıyor ya. Bu nasıl bir saçma bir şeydir? Aha gidiyor. Ne? Cephane mi tükendi? Abi ben daha ateşi bile etmedim ya. Bu ne kadar saçma bir şey. Aha dedim, çarptı salak. Son anda manevra yaptı, kurtardı. E, sekiz on üç diyor. Ha, yüklenmiş cephane. Bu iş bitti. La şerefsize bak, bana sıkıyor. Var mı oralarda bir şey? Yok. Dur ben gideyim şu ikinciyi de öldüreyim de.
Sana da güle güle. Ya biz kesin kazandık yani. O kesin garanti gibi bir şey. Çünkü niye derseniz. Çünkü benim bir kere daha doğma hakkım var. Ve birini öldürmeden gitmem. Kaç kalmış? üçe yedi kalmış. Bunlarınkiler nerede? Ah şu sol tarafta. Ama o neydi lan öyle? Abi adamlar direkt kamikaze yapıyor. Çünkü şey sayısı azaldı. Ana! Ne oldu lan? Allah Allah. Video bittikten sonra izleyeceğim. Abi ne oldu? Hiçbir şey yapmadı ki ya. Ne yaptı? Pilotu mu vurdu? Anlamadım ki. Şöyle dalalım da. Burada dalmak da akıllıca değil. Abi en sevdiğim uçak bu ya. Zaten yanlış uçağı almışız var ya. Bu uçakla her yere girip çıkabilirim. Hiç sıkıntı yok yani. Uçakla var ya her istediğini yapabilirsin. Çok güzel bir mükemmel bir uçak. Biraz motor falan taktım biliyor musunuz buna? Seviyelerini falan açtım. Aha geldim buraya. Gel buraya lan. Daha demin sen döndün benim ağzıma sıçan. bin on iki bin. Ha, üçüncü olabiliriz ya. Abi üçe biriz ya. Adamlar sonradan koyacaklar gibi bir şey. Abi kırmızı yer nerede ya? Bir tane kaldı. Onu bulursam kazanacağız. Aha şurada. Verilen görev tamamlandı. Kazandık. Hadi pezevenk. Vuruyor bir daha. Ha üçüncü olmuşum lan zaten. Arkadaşlar dediğim gibi oyun böyle. E, oyunun yani mesela e, World of muhabbeti var mesela, onun üç parça oyunda üç parça haline bölmüşler oyunun oyunlarını, işte tank, gemi, uçak gibi. E, bunda öyle değil arkadaşlar. Üçünü bir oyuna yapmışlar. Bence mükemmel bir düşünce. E, bir de arkadaşlar bu oyunun yeni bir şeyi çıktı. E, Crossout bu oyunun ya Crossout yani şey çıkışı demek. Neydi lan? Unuttum şimdi, ismi aklıma gelmiyor ama. Bu oyunun şeyi çıktı. Dur şunları alalım da. Arkadaşlar kendi aracınızı kendiniz tasarlıyorsunuz. Yani mükemmel bir oyun. Bakmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. İnternette videoları falan var. Görürseniz. Bence izleyin. Evet, bunu hepsini açtık. Bombayı açmışız. Şunu açmışız. Abi şudur ya. Silah alacağım ya. Dur bu neymiş? Gövde onarımı almışız buna. Bu radyatör. Hücum mermi demiş. Bomba alalım ya. Aynen. Bomba en iyisi. İşte dediğim gibi arkadaşlar oyunum böyle. Ee, umarım videomu beğenirsiniz. Umarım videoma videomu izledikten sonra abone olursanız. Videonun sonunda arkadaşlar sağ alt köşede abone ol butonu çıkacak arkadaşlar. Oradan abone olabilirsiniz. İyi yönde kötü yönde yorum, like, beğeni hiç fark etmez atabilirsiniz arkadaşlar.
Farklılığınızı belli edin yeter arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.